Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün merakla beklediğiniz miui on üç güncellemeleri hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Poco M iki'nin miui on üç güncelleştirmesi alması. Merak etmeyin arkadaşlar, bana şey de soruyorsunuz, Poco X üç N F C'yi de soruyorsunuz. O da alacak arkadaşlar. Onun da videosu gelecek. İnşallah çekimi biterse gelecek arkadaşlar. Evet, video lütfen video like atmayı ve şu anda kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma. Şimdi geçelim biz videoya hemen. Bakın, Poco M iki için bir süredir miui on üç güncelleştirmesi test ediliyordu. Artık son aşamaya gelindi. Birkaç gün içinde yeni güncelleme ilgili modele gelecek arkadaşlar. Ya ben ne zaman gelir bilemem de şimdi biz hangi aydayız? otuz bir Temmuz'dayız, tamam mı? Ağustos ayı içerisinde ilk haftalarda yüzde doksan dokuz dağıtılmaya başlar arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş sizlere de böyle gelir. Çünkü neden? Bunu biraz hızlandırmaları lazım. Çünkü arkadaşlar miui on dört gelecek. Evet, bu yıl sonu, bu yıl sonu lansmana tanıtılacak arkadaşlar. Bakalım artık bunun da dağıtılması bir yılı bulur yani. Bu arada miui on dört hakkında bir tane videom var arkadaşlar. Orada alacak telefonların listesini paylaştım. Bu telefon var mı tam net hatırlamıyorum da emin değilim arkadaşlar, o videoya bakarsınız. Peki bu Poco M iki akıllı telefon güncellemeyi hangi yapı numarayla alacak arkadaşlar? Şu anda ekranda görüyorsunuz V on üç nokta sıfır nokta iki S C R I N X M işte yapı numaralarıyla alacak. Şu an için kesin bir tarih yok. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde alması bekleniyor. Poco M iki ne zaman tanıtıldı arkadaşlar? Poco M iki iki bin yirmide tanıtıldı ve kutudan Android on tabanlı miui on bir ile çıktı. Teknik özellikleri itibariyle giriş segmentine hitap eden telefon önümüzdeki günlerde en yeni sürümü olan miui on üçü alacak. Şimdi geldik merak edenler için arkadaşlar miui on üç alan ve alacak olan yeni Xiaomi modellerine bakacağız. Bunlar ikinci part arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Redmi dokuz var. Bak bu da soruluyor arkadaşlar. Redmi dokuzlar merak etmeyin alacak. dokuz Pro'su var mı? Note dokuz Pro'su da var arkadaşlar. İşte böyle ekranda da görüyorsunuz. Birçok telefon alacak arkadaşlar. Hala bunları da almayı bekliyor. İçerisinden alanlar da var mevcut hali hazırda. O şekilde arkadaşlar biraz sabredin, bekleyin. Ama ben ben de Xiaomi telefon kullanıyorum arkadaşlar. sekiz Pro kullanıyorum. Mesela alacak alacak diyorlar o da sekiz Pro'ya. Xiaomi çıktı. Ben iptal ettim dedi. <laughs> İşte böyle şeyler oluyor. Yani Xiaomi birazcık belirsiz, ya belirsiz değil de Xiaomi birazcık çok ya çok fazla ürettikleri çıkardıkları telefon var arkadaşlar. Yani hepsine yetişmek çok uzun sürer. Yani milyonlarca Xiaomi kullanıcıları var yani. Hepsini aynı anda gitmiyor.
Ya Xiaomi biraz temkinli. Nasıl? Bir gün, bir güncelleştirmeyi ilk önce ne, ne yapar? Beta sürümünü beta kullanıcılara yayınlar. Beta kullanıcıların geri dönüştüğüne yönelik hata olup olmadığını analiz edip ona göre işte hataları giderip o şekilde yayınlar. İşte bu süreç biraz uzun sürüyor. Sonra bölgesel olarak dağıtıma başlıyor. İşte bunlar uzun sürdüğü için net tarih vermek çok zor arkadaşlar. Onu diyeyim size. Yani bana miui on üç gelseydi ben yapmayacaktım. Ama içerik üretmek için yapabilirdim ama yapmamaktan yanayım arkadaşlar. Xiaomi telefonlarda ya aslında kendisi de belirtti bu Xiaomi üreticisi. Yani güncelleme bir nevi aslında telefonu biraz yavaşlatıyor arkadaşlar. Onu bilin. Hal bilinci, biliyorum bilincindesiniz ama gene güncellemek istiyorsunuz. Evet, belirsiz ya, orası kişiye kalmış. Ben kendi düşüncelerimi söylememi isterseniz arkadaşlar benim fikrim, ben güncelleme yapmaktan yana değilim. Şu anda sekiz Pro'ya arkadaşlar on iki nokta beş nokta sekiz güncelleştirmesi geldi. Ben hala yapmadım. Yapmayacağım da on iki nokta beş nokta yedide kullanmaya devam ediyorum. Evet, başka da anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Duygu ve düşünceleriniz veyahut da ne tarz videolar isterseniz videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, herkes kendine baksın. Bye bye.